Valla bu fuara ilk defa katılıyoruz. Yani İ M İ B'nin düzen, İhracatçılar Birliği'nin düzenlediği Miami'ye katılmamıştık. Ama bu fuara katılmak istedik. Hem Türkiye'de olması itibariyle hem de güzel bir tarihe denk geldi. Aynı zamanda bizim için de yeni pazarlar arayışı vardı. Özellikle Slav ülkeleri, Balkanlarla ilgili planlarımız vardı. Bu bizim için güzel bir tesadüf oldu. Katıldık. Şu anda fuarın ikinci günündeyiz. Güzel geçiyor. E, tabii ki tek fuarla bir işi yakalamak, bir pazara girmek çok kolay değil. Bunun devamını getirmek, burada müşterilerle tanışmak, onların zevklerini, tarzlarını öğrenmek de önemli tabii ki. Çünkü her dünyanın her yerinde altın satılıyor ama her ülkenin farklı zevkleri, farklı tarzları var. Onları öğreniyoruz şu anda. Onlarla ikili görüşmeleri yapıyoruz. Umarım Mart fuarında onlarla tekrardan görüşürüz diye düşünüyoruz. Genelde geri dönüşler öyle.
Mücevher İhracatçıları Birliği'nin Dubai'ye olan ağırlı, e, bağımlılığımızı biraz olsun ortadan kaldırmak amacıyla oluşturduğu bir strateji var. Pazar çeşitlendirme stratejisi. Bu çerçevede daha önce Miami'de ve Suudi Arabistan'da Riyad'da bir organizasyon düzenlendi. Bu onlardan üçüncüsü. Bu çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz SESA olarak bu e, fuarlara, organizasyonlara nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi yaklaşık otuza yakın İstanbul'da fuar yaptık firma olarak. Yurt dışında diğer fuarlara da katıldık. Şimdi uluslararası fuarlar, evet, yerimiz sabit, müşterilerimiz bizi biliyor ama sürekli aynı müşterilerle karşılaşmak, aynı müşterilere hizmet etmek bir noktada bizi ileride daralacak bir üretime, daralacak bir pazara itiyor. E, tabii ki Dubai önemli bir pazardı. E, Türkiye bundan e, çok faydalandı, ticaretini yaptı. Ama şu anda Dubai'deki sıkıntılar veyahut da çeşitli Arap ülkelerindeki sıkıntılardan kaynaklı Dubai'de bir sakinlik var şu anda ve e, Türkiye'de üretmekten başka çaremiz yok. Üretmek zorundayız, kendimizi geliştirmek zorundayız. E, bu bağlamda da yeni pazarlara, yeni e, firmalara ihtiyacımız var. Bu tarz fuarların daha geniş çaplı yapılmasını düşünüyorum ben, istiyorum da. Ee, evet, İstanbul Fuarı olmalı ama bu tarz fuarlar müşteriyi birebir e, üreticiyle karşılaştırmak, ikili görüşme yapmasını sağlamak, en azından bir tanışma olduğunu düşünüyorum ben. Bu fuardan benim ekstra bir beklentim yok. Sadece gelip SESA firmasının var olduğunu gelen müşterilere göstermek, o pazara girmek, onların isteklerini öğrenmek ve karşılamak için buraya geldik. Ben e, bu tarz fuarları destekliyorum.